Değerli dostlarım hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte gram altın analizi yapacağız. En son yapmış olduğumuz gram altın videomuzda haftalık kapanışın kötü geldiğini ve o destek test edilebilir şeklinde bir başlık atmıştık. Videoda bahsettiğimiz o destek seviyeleri test edildi. Bakalım o günden bugüne grafikte neler değişmiş, önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor. Dilerseniz hızlıca videomuza başlayalım. Dostlar aynı zamanda bir fikir yayını paylaşmıştık. Bu videoyu çekmeden hemen önce hemen aşağıda bulunan destek seviyeleri 905 ve 895 seviyelerinin test edilebilme olasılığının yüksek olduğunu birlikte konuşmuş, incelemiştik. Dileyen arkadaşlar sağ üst köşeye bıraktığım linkten o videoyu izleyebilirler. Bu videoyu size 28 Nisan saat 02.30 sularında çekiyorum. Ramazan boyunca bu şekilde sahur videolarına devam edeceğiz demiştik arkadaşlar. Ramazan'ın da sonuna geldik. Artık bundan sonra akşam saatlerinde veya gün içerisinde sizlerle birlikte olmaya çalışacağım. Konu açılmışken hepinizin kandili mübarek olsun diyelim ve analizimize devam edelim. 915 seviyelerinden gelen satışlarla görüyorsunuz. Bugünlük mumda kapanışı 901 seviyesinde yaparak 905 seviyemizi tek bir günlük mumda geçmiş olduk dostlar. Buradan gelen tepki alımlarıyla tekrar 910 seviyelerine yükseliş ve ardından ikinci destek seviyemiz olan 895 nokta atışı bir şekilde test edilmiş ve kapanışını da 896 seviyelerinden yapmış. 28 Nisan açılışıyla beraber bir tepki yükselişi izledik. Şu an maksimum 898'leri gördük. Ancak FED sürecini biliyorsunuz 3-4 Mayıs tarihinde Fed'in para politikaları toplantısı olacak ve bu toplantılar sonucunda faiz artırım miktarı açıklanacak ve ardından bu sıkılaşma politikası ile ilgili FED Başkanı'nın açıklamalarını dinleyeceğiz. Bu sürece yaklaşırken zaten piyasalar faiz artırımını ve sıkılaşma politikasını fiyatlamaya devam ediyor görüyorsunuz. Hem altında hem gümüşte ve kripto para gibi varlıklarda ve aynı zamanda dolar endeksinin de tarihi zirvelerinden birinde olduğunu sizlerle şöyle özet olarak paylaşayım. Görmüş olduğu zirve seviyesi 103.7 seviyeleriydi arkadaşlar. Daha önce şöyle grafiği küçültelim. En son 2016'da bu seviye görülmüş. Hemen sonrasında 2020 yılında 103 seviyelerinden sert bir dönüş gelmiş ve Nisan sonu Mayıs başı 2022 tarihlerinde de buradaki artık bu seviyelerden sert satışların geldiği bölgeye girmiş bulunmaktayız. Dolar endeksinde de Fed'in yapacağı bu 3-4 Mayıs'taki toplantıya kadar da görüntü bu şekilde devam edecek gibi görünüyor. Belki 103.7 seviyelerinde test edebiliriz o sürece kadar. Yani dostlar fiyatlanma sürecinin devam ettiğini görüyoruz. O yüzden bu gibi desteklerden en azından süreç sonuna kadar net dönüşler izleyemeyebiliriz. Halen fiyatlanmanın devam ediyor olması, sürecin devam ediyor olması genel piyasa yönünde bir miktar daha aşağı sarkmaları getirecektir diye değerlendiriyorum. Ben kişisel görüşüm bu yönde. Tabii daha önce belirlemiş olduğum Bazı stratejiler vardı. Sıkı takipçiler biliyorlar. Burada gördüğünüz oluşumu ters omuz baş omuz şeklinde bir oluşumla yukarı yönde hareketimize devam edebiliriz şeklinde bir algımız vardı. Hemen öncesinde yükselen takoz hareketinin hedefini sizlerle paylaşmıştım ki yine fiyat 915 seviyelerindeydi. Hem 920 altına kapanış hem de yükselen takoz formasyonunun hedefi olan 900 lira bandı şu kırmızı bölgenin içine tekabül ediyordu. Bugün itibariyle 895'lerin test edilmesiyle takoz formasyonunun hedefinin alındığını söyleyebiliriz dostlar. Hem buna bağlı olarak hem de 895'te önemli bir desteğimiz olduğu için bu bölgeden hani yükseliş gelebilir demiştim. Esasına bakarsanız buna dayanarak bunu söyledim. Genel piyasa yönünde hareketlerin devam etmesine karşılık da aşağıdaki destek seviyelerimizi de sizlerle paylaşayım. 885 seviyesinde bir desteğimiz olacak. Hemen altında 872 ve 860 lira, 862 lira bu alanda bir tepki bölgesi olacaktır. Fikir yayınımda da bahsettim. Bugün paylaşmış olduğum şurada görebilirsiniz. Gram altın FED etkisiyle 860 olur mu şeklinde biraz dikkat çekmeye çalıştım. Bu fikri de şuna bağlıyorum. Biliyorsunuz böyle önemli politikaların açıklandığı bazı dönemlerde çok yüksek volatilite, çok yüksek hareketlilik olabiliyor piyasada. Böylece daha dip seviyelerdeki destek seviyelerine iğneleme hareketleri izleyebiliyoruz. Bunu da arkadaşlar ben kendi adıma şu şekilde fırsata çevirmeye çalışıyorum her zaman. Önceki bölgede 905 ve 895 seviyelerinin önemli seviyeler olduğunu, bu bölgelere kademeli olarak alım emri gireceğimi söylemiştim. Bu emirlerim de tetiklendi bu arada. Yine fikir yayınımda da bundan bahsettim. Portföyümün tamamını kullanmadığım için halen aşağıdaki olası test edilebilecek destek seviyelerinde de kullanabileceğim nakit portföyüm var ve bunları şimdiden alım emri olarak girdim. 885 ve 860 seviyelerine, 872 aralığında da var. Zira bu seviyeler görülürse bu noktalardan almış olduğum ürünlerin ortalaması daha da aşağı düşmüş olacak değerli arkadaşlar. Hem kademeli işlemler yaptığım için hem de sürekli nakit portföyünün varlığını devam ettirebildiğim için kafam rahat bir şekilde oyunda olmaya devam edeceğim. Bunu da yatırım tavsiyesi olmadan paylaşmış olayım. Dediğim gibi benim beklentim bir miktar daha fiyatın gevşeme ihtimalinin ön planda olduğu yönünde. Ama tabii ben öyle söyledim diye öyle olacak diye bir kaide yok dostlar. Teknik anlamda baktığımızda bu seviye bir destek seviyesi. Tepkisini de almış. Altına kırılım gelip devam edebilir. Burada baz alacağımız nokta şu: 895 altına günlük kapanış alırsak bilelim ki aşağıdaki sıralı destek hatlarına doğru fiyat düşmeye devam edecektir. Ancak 895 üzerinde kapanışlarla devam eden yükselişle 905'in de üzerinde kapanış görmeye başlarsak artık benim buradaki ters omuz baş omuz stratejim çalışıyor demektir. Ve sonraki hedefimiz önce 920 sonra 936 seviyesi Ve artık burada kırılım bekleyip şuradaki formasyonun hedeflerini bekleyeceğiz dostlar. Ancak bu senaryo 895 üzerinde kalmaya, günlük kapanışlar, haftalık kapanışlar yapmaya devam ettiğimiz takdirde gerçekleşecek bir senaryo. Peki ön planda tuttuğum beklenti gerçekleşmesi için ne olacak? 895'in altına bir günlük kapanış alacağız ve devamında beklediğimiz destek seviyelerini öncelikle 885'te önemli bir seviye, aynı zamanda 885 Fibo 05 seviyesi. Buradan net tepkiler görebiliriz dostlar. Bakın şu seviyelerde test edildiğini görüyorsunuz. Altında iğnesi uzun bir kırmızı mum bırakıp hacimli bir yeşil mumla yükselişi başlatmış bu seviyeden gelen alımlar. O yüzden bu nokta önemli. Şu sarı bölgenin başlangıcı. O yüzden 885 benim için bir tık daha önde duruyor şimdilik. Tabi halen FED toplantısına olan birkaç günlük süreyi de hesaba katarsak bu beklenti gayet ayakları yere basan bir beklenti olacaktır diye düşünüyorum dostlar. Eğer böyle olur da 895 altına kapanış gelirse o zaman ilk senaryomuz çöp olacak dostlar. O zaman şuradaki geometrik şekillerimizi sileceğiz ve diyeceğiz ki ters omuz baş omuz formasyonu çöp oldu. Çünkü teknik anlamda gelebileceği omuz seviyesinin altına geçmiş ve burada bir kapanış eklemiş olacağız. Şayet 895 altına geçer kapanış alırsak bu sefer de diyeceğiz ki 885 bölgesinde ikili dip formasyonu oluşumu beklentisi içerisine gireceğiz. Bu da yeni stratejimiz, bir nevi B planımız olacak dostlar. Peki iki videodur hep satış satış şeklinde fikir yayınlarında da aynı şekilde yorumlar yapıyorsun. Bu altın, gümüş yükselmeyecek mi kardeşim şeklinde bir yaklaşım olabilir. Aynı zamanda alalım mı satalım mı faslı da olsun bu dostlar. Bu bölgelerde dediğim gibi destek seviyelerinde nasıl hareket ettiğimi paylaştım biraz önce. Sizler de kendinize göre bir strateji belirleyip bu şekilde hareket edebilirsiniz. Ama kademeli işlem yapmaktan kesinlikle şaşmayın derim. Ve bu birkaç gündür devam eden satıcılı seyrin birkaç gün daha devam edeceğini ve FED sürecinden sonra halen dünyada devam eden bazı gerçekler var. Bunları bu düşüşler bize unutturmamalı ve bu düşüşlerin, bu devam eden sorunların, belirsizliklerin halen çözülmediği için net bir şekilde alım fırsatı olduğunu düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz halihazırda Rusya-Ukrayna savaşı halen devam ettiğini biliyoruz. Bütün dünyada etkisini gösteren ve sürekli sorun olmaya devam eden enflasyon sorunu var. Halen buna da bir geçerli bir çözüm üretilmiş değil. Yine benim kişisel beklentim, kişisel yaklaşımımdır bu. Fed'in başlattığı bu satış furyası, bu yandık, bittik, düşeceğiz algısı bir yere kadar arkadaşlar. Biliyorsunuz piyasa sürekli düşmüyor, sürekli yükselmiyor. Ama şu bir gerçek, halen emtialara olan ilginin devam edeceğini, biraz önce söylediğim sebeplerden dolayı savaş sürecinin devam etmesi ve enflasyon sorununun çözülmemesinden kaynaklı ilginin fiyatın düşmesiyle daha da çok artacağını ve böylece beklediğimiz destek seviyelerinden özellikle bu 885 ve yüksek volatiliteye istinaden beklemiş olduğumuz 860 seviyeleri şu siyah bölgeyle işaretledim. Buraların görülmesi bu altını, gümüşü ve diğer değerli madenleri bu fiyatlarda tutmaz dostlar. Peki ne olacak? Şöyle olacak. Her ne kadar sarksa da bu bölgede yükselişi başlatan, burada fişekleyen büyük alıcılar dostlar, Burada da halen pusuya yatmış durumda. Ben size söylüyorum ya alım emirleri yazalım diye. Adamlar da zaten burada düşse de alsak şeklinde bir beklenti içerisine girmiş durumdalar. Ben en azından kısa vadede 860 seviyesinin altına inileceğini düşünmüyorum. Bu bölgeler görülse de dediğim gibi beklentim dahilinde olduğunu da paylaşıyorum. Videonun başlığına da yazdım zaten. Biraz dikkat çekebilmek amacıyla. Bu bölgeden alırlar dostlar. Şurada yaptıkları gibi böyle fişek fişek yukarıya fiyatı taşırlar diye değerlendiriyorum. Umarım piyasa beklediğimiz şekilde stratejilerimiz dahilinde hareket eder. Umarım daha çok kazanırız, daha çok kazanırsınız. Benim size genellikle tavsiyelerim işte buradan alın, şuradan satın şeklinde değil de ben de grafik çalışmalarıyla zaten elimden geldiğince netleştirerek belirlemeye çalışıyorum. Alıcıların ve satıcıların yoğunlaştığı bölgeleri iyi tespit edip o bölgelerde kademeli işlemler yapmak size her zaman bir adım öne taşıyacaktır dostlar. Çünkü alıcıların ve satıcıların yoğunlaştığı bölgelerde kimler var? Merkez bankaları var, büyük kapitaller var arkadaşlar. Bunlarla doğru orantılı hareket ederseniz böyle terste kalma veya işte büyük zararların içerisine girme durumunuz minimuma inecektir diye değerlendiriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beklediğim destek seviyelerini ve yukarıdaki direnç seviyelerini hem şu an açık olan grafikte hem de fikir yayınımda paylaştım. Bunun linkini video altına yine her zamanki gibi bırakacağım. Oradan açıp inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda sizden ricam Tradingview ORSLINE Investing sayfasını takip eder, yayınlarımı beğenir paylaşırsanız memnun olurum dostlar. Aynı zamanda YouTube kanalımda da bu video gibi içeriklerin devamı için sizden de ricam videomuzu beğenip paylaşmayı, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız dostlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar kandilinizi kutluyorum. Sağlıcakla kalın. Sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.